Türkiye tabii hani biz büyük baba ülkeyiz. Makedonya falan işte Kerkük her yeri alırız, kontrolümüzü alırız. Böyle bir şey yok yani. Bizim ordumuz daha yeni yeni güçleniyor. Ayrıca öyle bir gençlik de yetiştirmedik biz. Bir kere bir milli gençlik yetiştirilmesi lazım. AK Parti'nin öyle bir çalışması yok. Hazırın üstüne konmaya kalkarsa olmaz. Bir de cahil cühelanın oyuyla da bir şey kazanamayız biz. Yani aydın, uyanık, aklı başında adamların oyunun, aktifliğinin, Türkiye sevdasının kalplerinde olmasının bizim için hayati bir yönü var. Cahil adam AK Parti'ye oy verir ama onu Türk İslam Birliği de ilgilenmez, İttihat-ı İslam da ilgilenmez. Amca nedir senin isteğin diyorsun. Ya hayat çok pahalı diyor. Şu bize bir maaşımıza bir zam yapsalar çok iyi olacak diyor. Adamın tek derdi o diyor. Türk İslam Birliği diyorsun, nedir o ya falan diyor. Bilmiyor yani. İttihat-ı İslam nedir o bilmez yani. İlgilendirmez de onu. Onlar büyük işler, karmaşık işler, onlar bana söyleme evlat falan diyor. E sen bu adamın oyuna güvenirsen olmaz. Ya bundan sen bir yere gidemezsin yani. Büyük Türkiye'den ortaya çıktılar, tek başına kaldık. Bütün İslam ülkeleri bize tavır aldı yani. Sen federasyon kafasını ortaya çıkarsan geri kalanı da kaybetmiş olacaksın. Yani diyor ki işte Makedonya. Ya Makedonya falan seni ne yapsın ondan sonra sen paramparça olduktan sonra. Anadolu'da küçük bir devlet olarak kalacaksın. Zaten onu anında yutarlar yani. Antalya ayrı bir eyalet olacak. İstanbul ayrı bir eyalet olacak. Bittin gittin işte, mahvoldun bittin yani. Avrupalılar hepsine müdahale ederler. Paramparça olur Türkiye. Bir kısmını Avrupa Birliği'ne alırlar. Muhtemelen Antalya'ya, İstanbul tarafını Avrupa Birliği'ne alacaklar. Anadolu'yu almazlar. Al işte paramparça oldu gitti Türkiye demektir. Güneydoğu'da komünist bir devlet. Buna müsaade etmeyiz. Böyle şey olmaz. Ama milli bir gençlik yetiştirirsin. Milli değerler ön plana çıkar. Darwinizme, materyalizme karşı tavır almış bir gençlik geliştirilir. İmani konular gündeme getirilir. O zaman tamam. O zaman takır takır ilerlersin. Devlet eliyle sen Darwinizmi savunuyorsun. Nereye Makedonya? Birbirlerini böyle kafalıyorlar benim gördüğüm bazıları. İşte Makedonya'yı da alacağız, yok Kerkük'ü de alacağız. Elimizi uzattık, darmadağın ettiler yani. Öyle bir şey yok. Değil mi? Yani şehitlerin bile kemiklerini alıp getirdik, Türkiye'ye getirdik. Nerenin hakimiyeti yani? Nerenin hakimiyeti? PKK ile masada anlaşma yapmaya çalışıyor devlet ya.
Abdullah Öcalan talimat veriyor, adamlar onu uyguluyor. Nerenin büyük Türkiye'si yani? Büyük Türkiye olması için manevi değerlere önem veren bir gençlik yetiştirilmesi lazım. İvedi olarak. Var bir öyle bir gençliğimiz ama yeterli değil. Anlaşılmayacak gibi değil bu konu. Yani garibanların, cahilin, cühelanın oyuna güvenerek nereye kadar gidilebilir yani? AK Parti'nin aydın oyları da var ama cahil oyları da var. Yani mesela iradeli, dava adamı insanlar da var ama bomboş adamlar da var. Ortaya çıkarken çok güçlü bir yapıyla ortaya çıkılması lazım. Yoksa sen sarayda elinde mızraklarla adam oraya dizersin, adam sana güler. Hiçbir şekilde de kale almaz.